Yiyecekte, yiyecekte, içecekte, giyecekte ve ev kurmakta İslamiyet'e uymak lazımdır. Yani sen bir iş yaptığın zaman, bir dükkan açtığın zaman orada eğer kazancını helal yoldan elde etmeye çalışıyorsan senin yolun doğru yoldur. Ama ola ki sen o kazancının içine zerre bir miktar adaletsizlik, yani haram katarsan, kötü mal koyarsan sen hem kendine zulmetmiş oluyorsun hem de karşı tarafı kandırdığın için bir günah senin aleyhine girmiş oluyor. Bunlar içerisinde senin hem yiyeceğine hem içeceğine hem ev kuracağın zaman, evlilik yapacağın zaman, ev kuracağın zaman helalinden toplaman gerekiyor. Evleneceğin zaman eşinin nasıl biri olacağına senin karar vermen gerekiyor. Mesela bir kadının eşine, yani evleneceği zaman en evvel istemesi gereken şey nedir? Namaz kılıyor mu? Diniyle bütün mü? Allah Azze ve Celle'nin marifetullahına nasıl bakıyor? İlmi ne derecede? Nasıldır? Kur'an-ı Kerim okumasını bilir mi? Günde bir cüz okur mu? Ya da Kur'an-ı Kerim'i devamlı bir şekilde okur mu? Erkeğin de aynı şekilde bu kriterlere bakması lazım. Güzelliğine de bakabilirsin, zenginliğine de bakabilirsin ama en evvel o kişinin imanına bakman lazım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Kişi evlendiği zaman imanının yarısını kurtarmış olur. Yani sen eğer imanının yarısını kurtarmak istiyorsan güzel bir eş ile o imanın yarısını kurtarabilirsin. O imanın yarısını evlendiğin zaman kurtardığında diğer bir yarısını da eşin ile birlikte çalışıp çabalayıp Allah rızası için, Allah için çalıştığı zaman geri kalan yarısını da tamamlamış olursun. Hem çalış, hem işe gittiğin zaman haram katmadığında İslamiyet'e uygun bir şekilde yaşamış olacaksın. Hem de yiyeceklerine bir haram nokta girmemiş olacak. Hem de evlendiğin zaman evin İslamiyet'e uygun bir şekilde olacaktır. Muazzam bir şey.